Şimdi ahir zaman fitnesinde, ahir zaman sana gençliğe müjde vereceğiz. Ama önce teşhisi yapacağız. Hastalığı teşhis edeceğiz. Ondan sonra diyeceğiz ki bak tedavi metodu var. Nasıl var? Sende var. Bende var. Şirazeyi belirlersek, Deccal'ın modasına, Deccaliyetin nedir? İnsan sirkülasyonuna, birbirinin kurduğu, insan birbirinin kurduğu felsefesine düşmezsek, halklarda bir uyanış başlayacak. Bakın bu küresel virüs operasyonuyla bile bu modifiye edilmiş ve büyütülmüş. Evet, virüs bir saldırısı var. Ama bir de bunun korku psikolojisi de bir yaptığını bin anlatma psikolojisi var. Zaten insanlar yıllarca televizyon programlarıyla, gazetelerin üçüncü cinayet sayfalarıyla, üçüncü sayfaları, sayfalarıyla atılan manşetlerle zaten sürekli cinayet, sapıklık, cinsi sapıklık, kara para, uyuşturucu haber dediğiniz budur zaten.
Evet.
Dünyada habere bakış budur. Hiçbir iyi bir şey haber almaz. Arada bir kırk yılın başında işte bilimsel buluş yaptı, işte şu spor dalında başarılı oldu ki <clears throat> onların da pek çoğu zaten haber olmaz.
Evet.
Şimdi haliyle bu haberleri okuya okuya, bu televizyonlardaki programları, haberleri dinleye dinleye, bu dizileri izleye izleye bu insanlar otuz kırk yıldır zaten panik atak, korku psikolojisi ve kaygı psikolojisi yaşayan insanlar oldu. E bir de bunun üzerine biyolojik terörü ver. Aman Allah'ım. Zaten panik atak, kaygı bozukluğuna e, açık insanlar bu sefer iyice korkar oldular.
Tabii.
Evet, virüs olabilir ama bunlarla mücadele var.
Evet.
Toplumsal bağışıklık psikolojisi var. Mikrobiyologlar, virologlar bunu da açıklıyorlar zaten. Ben de biliyorum. Ben de bunun içindeyim. Ben de bunu açtım. Ben de bunu şey yaptım. Ama sizi P C R testlerine, ki konu çok tartışıldığı için uzmanlarla sadece geçeceğim konumuzla bağlantılı olarak, işte sürekli bir dozlu, iki dozlu, üç dozlu şarkıda var, vardı ya eskiden şarkı. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur. Ya bir de bir yenmiyor. Neticede bu insanlara bu virüsün veremediğini aşıyla ne veriyorsunuz? Bu nanobotlarla, beş G sistemleriyle, elektromanyetik dalgalarla bu vücuttaki verilmiş olan nanobotları göğüse gönderdiğinde, kalbe gönderdiğinde, beyne gönderdiğinde ne gibi tesirler yapacak bunlar? Neyi planlıyorsunuz?
Tabii.
Ses kodlarıyla kodlanmış, çiplenmiş. Yani neredeyse kulağına bir ses geldiğinde sana yerleştirdiğim bilmem ne virüsle olduğun yerde seni çökertirim. Nedir olduğun yerde seni öldürürüm şeklinde ondan sonra toplu talimatlar mı arkasından gelecek? Size şunları şunları yerleştirdik zaten. Nedir o şu işlemleri yapmayanlar veya şurada şu şekilde işlemlerde bulunmayanları nedir o e, belli süre şu hastalıklara düçar kalacaklar diye tehditler mi başlayacak? Bunlar kurgu ve komplo teorisi değil.
Netice itibariyle şu kadar mantık kurdurdum bir de insanlara. Ya senin yerli ve milli bir aşın olmadıktan sonra senin ben bana hiçbir zaman milli güvenlikle ilgili hiçbir şey anlatamazsın bana. Bir ülke böyle bir virüs saldırısı adı altında kendi milli ve yerli TÜBİTAK'ında veya işte nedir o bilimsel laboratuvarlarında halkına şunu şunu yaptım, şu terkipleri hazırladım ve senin aşın seni kimseye muhtaç etmeden benim ülkemde olacak. Akşama kadar o Kemalist Atatürkçülere de gönderme yapmak istiyorum. Beni Türk hekimlerine emanet edin. Ulan herkesten önce siz koşuyorsunuz BioNTech'lere, Pfizer'lara, Çin aşılarına. Ne oldu? Ne oldu? Beni Türk hekimlerine emanet eden nedir o Atatürk'ü peygamberleştirip peşinden koşarken her dediği doğrudur. Niye Türk hekimlerine ya da Türk laboratuvarlarına, Türk aşılarına kendinizi emanet etmiyorsunuz da yurt dışından ne olduğu, ne ödüğü belirli olmayan aşılara koşuyorsunuz? İki yüzlüler. Şu kadarını sorun. Bilim adamı, bilim adamı olarak ben soruyorum şunu kardeşim, diyorum ki bana bir, bir takım yerlerin aşılarını veriyorsun. Terkiplerin içerisinde ne olduğunu tam bilemiyorum. Bir dozlu, iki dozlu, üç dozlu. Arkası sıra geliyor. Hem bir sürü bilim adamı, virolog, virolog var. Bunların tehlikelerini söylüyorlar. Bir daha bunları televizyonlara çıkarmıyorsunuz. Siz ne anlaşmalar yaptınız? Küresel bağlantıda sizin açıklarınız çıkmasın ortaya diye ne tehditler geliyor üzerinizdeki? Nedir o, o sağınız solunuz bunlara biat etmiş durumda. Cemil Meriç'in dediği gibi oğlum bu ülkenin ilericisi gericisi yoktur. Sağı solu yoktur. Namuslusu ve namussuzu vardır. Sizin sağınız solunuz yok ki. Böyle işlere geldi sağınız solunuz yok. Hepiniz küresel sermayenin, çok özür dilerim, hani bir koca vardır, zengin koca vardır ya da sarayda bir padişah vardır. Herkes karısı olmaya kalkar. Dizilerde de öyle değil mi? Adam çok zengin. Bir bakıyorsunuz ki köyden gelen kız da yatağına girip koca karısı olmaya çalışıyor. Sosyetik teyzesinin kızı da karısı olmaya çalışıyor. Bilmem ne. Niye adam zengin? Şaşalı hayat yaşayacak. Aynı aşağılık bir sistemde küresel sermayeye biat etmeye hazır, milli duruşu olmayan, mukaddes duruşu olmayan bir yapı çiziliyor son yıllarda. Senin ülkene bu yakışmaz ki ya. Masaya vuracaksın, diyeceksin ki kardeşim mutmain mi olmadın? Doğru, haklısın. Ben milli savunma sistemimi, ya, e, uçağımı bilmem ne yapıyorum, övünüyorum, siyahımı İHA'mı yaptım diye. Burada da nedir o? Kendimiz, kendimize birisini mi bulamadık yani? E, o, o da biz, benim damadım mı olacak, bir şey mi olacak da yerli aşıyı bulacak da önünü açacağım da diyeceğim ki e, bu kadar aşıyı nedir o ülkeme şey yapıyorum. Yapanlar var, TÜBİTAK'a gittim ilacını yapanlar var, fısfısını yapanlar var. Televizyonlarda adam çıkıyor hükümete yakın. Bir diyor ki ya ben gördüm diyor, öyle etkili bir ilaç var ki diyor. Bugün diyor orada eski milletvekili var, bilmem nesi var. O da ona kaş göz yapıyor, fazla açılma diyor. İki gün sonra bakıyorsun ki adam sustum.
Bu kadar basit. Konuyu şu kadar ileride toplayacağım. Bu kadar basit bir şey var. Bu işin önüne geçmek istiyorsan bilimsel e, yerlerde, bu üniversitelerde geliştirdiğin aşıyı e, piyasaya sunarsın. Buna da müdahale edilmediğinin, yani dış güçlerin, hain güçlerin, dış güçlerin müdahale etmediğinin, terkibinin içinde ne olduğunu, devlet olarak da en ufak yan tesirinde hastanelerinle yanında olduğunun verirsin, bitirirsin bu işi ya. Bu kadar basit. Bana da bazen zaman zaman yazıyorlar. Hakan abi, tabii sürekli bizi izlemeyenler bunlar. Bilenler bilir. İşte Hakan abi işte biraz da e, şeyden konuşsan. E işte bu e, aşılardan, aşı dayatmalarından, H E S dayatmalarından, P C R dayatmalarından. Ya arkadaş, her gün her gün konu, ben sniper gibiyimdir diyorum. Her gün bu konuyla konuşan değil. Bir vururum tam vururum. Geçenlerde Ana Haber T V Net'in Ana Haber Gündüz Kuşağı Ana Haber'ine katıldım. on beş dakika boyunca. on beş dakika haber, on beş dakika bana ayırdılar. Aynı bu akli e, projeksiyonu çizdim. Ondan sonra nedir o? E, geçen Beyazıt'taydık. Tam geçiriyorum oradan. E, aşı karşıtı, yani aşı karşıtı derken bilinmeyen, ne üdüğü olduğu bilinmeyen aşı karşıtı. Milli olsun, milli bir terkip hazırlasın, o şekilde değil, yanlış anlaşılmasın. E bunlar en çok sağlığına düşkün insanlar. Güvenilir bir aşı arıyorlar veya terkip alıyorlar. Bunları karıştırmayalım. Yani yarım akıllı dinlemeyelim. Şuraya geliyorum. Nedir o? Hemen beni tanıdılar. Aa, Hakan Hocam geliyor dediler. İşte başlarındaki platform başkanları, Allah razı olsun, yirmi yıldır dedi izleriz senin. Her adamını izleriz. Huyunu suyunu bakışından anlarız. Şu ülke için kendini vakfetmediğin, topun altına girmediğin, çekmediğin çile kalmadı. Aynen öyle. Yoksa bize ne makamlar teklif ettiler. Ama Allah'a şükürler olsun biz vazifeyi her zaman söylüyorum, açık söylüyorum. Orayla çalışırız. Gelelim. Ve orada da bir konuşma yaptım. beş dakika. Fazla uzatmaya gerek yok. Aklın mantığın yolunu kurduk. Orada da şimdi de söylüyorum. Bakın milleti birbirine düşürmeden, milleti birbirine provoke etmeden, milletin, milletin nedir o aklıyla oynamadan, saygısızlık yapmadan, yok işte bir yandan açıklama yapacağız, işte kimse sorumlu değil ya bilmem ne. E ondan sonra haftanın iki günü P C R testi yapacak. Okula giremeyecek. Velisi gelecek bu okulda. Dalga mı geçiyorsunuz milletten ya? Siz zombi misiniz? Git gel akıllı adamlar mısınız? Siz aklınız, ben zamanında dedim zaten, bunların akılları gidip geliyor. Bunların akıllarıyla oynanmış. Bir günü bakıyorsun ki adam, ha tamam tanıdığım adam. Ertesi gün bakıyorsun ki sanki figüranını koymuşlar. E nedir o? Ertesi gün başka adama dönüyor. Akli sağlıkları, melekeleri yerinde olmayan bir sürü insan yönetiyor bu ülkeyi. Muhalefeti de öyle. Suratlarına bakın ya biraz ve ilmin, ilmi sima çalışan bile anlar. Yani azıcık ilmi simaya çalışan anlar, çoğunun yüzünü şeytan çarpmış ya. Çoğunun yüzünü Allah şahidimdir suratından anlıyorsunuz. Bilmiyor, anlamıyor musunuz yani? Yüzü simasını şeytan çarpıldığı belli, akıl gitmiş. Nöronlar gitmiş, don lastiği gibi olmuş.
Yani ülkenin başına bir felaket gelecek, ülkenin başına bir sıkıntı gelecek de mi anlayacaklar? İşte ahir zaman kutsal ruha doğru yanaşacağız birazdan. Önce bunu söyleyeceğiz. Uyandırmak için mert, merdane, edebi bir dille söylüyoruz. Evet, volumu biraz yükseltiyorum anlaşılsın diye. Sesimi biraz yükseltmek zorundayım bir hatip olarak. Çünkü böyle efendime bir tavırla kimseye bir şey anlatılmaz. Hakikat yerinde edebiyle, edebiyle, yani o eşek sesi gibi de bağırarak değil, edebiyle hakikat kendini hatırlatmak zorundadır. Bir kendilerine çeki düzen versinler diye.
Tabii.
Koyalım. Kim bilim adamıymış, kim bilim adamıymış koyalım. O nedir o aşıların, bilmem nelerin tek tek terkipleri de neler kullanıldığı, aşıların yan tesirleri olanların o aşıları mı oldu, yoksa başka şeyler mi zerk edildi, halka başka, kendisine başka mı? Bir BioNTech'ten oluyorsun, bir Pfizer'dan oluyorsun. Ne yapıyorsunuz? Ne kokteyl hazırlıyorsunuz ya? İki doz. Yani ben zaten takip etmiyorum. Çok iyi takip eden kardeşlerim tek tek bunları anlatıyor. Allah razı olsun. Bak çok değerli kardeşlerimiz var araştırma yapan. Mikrobiyolog, biyolog değil ama bunlarla sürekli çalıştıkları için kamuyu bilgilendirme adına bunlardan bilgi alıyorlar. Çünkü onlar doktor bilmem ne oldukları için sesleri bazen çok çıkmayabiliyor yoğunluklarından dolayı. Bizler propagandacı olduğumuz için, halkı aydınlattığımız için veriyi aldıktan sonra aydınlatma görevimiz televizyonlarla, kamuyla daha çok içli dışlı olduğumuz için belki daha inandırıcı anlatabiliyoruz ama bunun arkasında pek çok bilim adamı var. Bu bilim adamının endişeleri, kaygıları, sebepleri, onlar da teker teker bir sıralama yaptığında ne kadar mantıklı şeyler söylüyorlar. Peki siz bu kadar insanı karşınıza alıyor, aşıya mecbur değilsiniz, dalgasını geçer gibi en üst makamdan kullanıyorsunuz. Ondan sonra sabahki icraata bakıyorsunuz. Kaç tane devletsiniz siz? Yani her zaman bir şey söyledim yıllar evvel. Önüne gelen biraz gücü toplayan devlet ihalesine çıkıyor. Önüne gelen birazcık gücü toplayan, beş on tane adam etrafına toplayan, birazcık şu kadar parayı yiyen, İsviçre'de biraz büyük kısmını yedekte tutan başlıyor kendini devlet gibi görmeye. En tehlikesi budur. Eski derebeyliklerdeki gibi, eski derebeyliklerdeki gibi önüne gelen kendine, kendini beylik görmeye başlamış.
Evet.
Buradan da sesleniyorum, bilerek sesleniyorum.
Evet.
Devletin dibinde namuslu kalmış. Her zaman da örnek veriyorum. Devletin on iki oğlu içerisinde Yusuf makamında olan, Yusuf gibi olanların kendilerini belli etme dönemi. Aslanların İtalyan felsefecinin zamanında dediği gibi iki bin yirmi sonrası işte kova kültü zamanında diyor, çakallar diyor çekilecek, aslanlar mağaralarından çıkaracaklar diyor ve dünyada diyor sprint zekaların, Olağanüstü zekaların ruhi zekası, geliyoruz yavaş yavaş, ruhi zekası yüksek, prensipli insanların diyor, ilk o da veda kuşağını anlatmak istiyor anladığım kadarıyla, yükseleceği, aslanların mağaralardan çıkacağı, çakalların çekileceği döneme gireceğiz diyor.
Evet.
Onlar da olayı böyle analiz etmişler. Şimdi biz de diyoruz ki ahir zamanda bazı veda kuşağında hidayet ediciler, samimi olanlar geldiği zaman da yeryüzünde insanlık değerlerinin ve normlarının birazcık daha, daha yüksek olacağı, ama burası hiçbir zaman cennet olmaz, yükseleceği bir sürecin mücadele ve mücahedesini, cehdini vermek zorundayız. Bize bu yakışır. Yıllardır ilim adamlarımız, alimlerimiz, evliyalarımız, Allah dostlarımız yıllardır bu işin içinden, çilesinden çıkarak bu işin altyapısını böyle hazırladılar. Öyle akşama kadar kitap okulup, derslerde toplanılıp, ondan sonra gaz alma olayı değil, kendinize çeki düzen vereceksiniz. Onlara da sesleniyorum. Yıllardır o cami, camiaların içerisine girdiğimde böyle biliyorlar benim biraz merdane konuştuğumu. Yok öyle dedim. otuz kişi, elli kişi toplanalım, sohbetleri yapalım, çayları içelim, gazımızı aldık, hadi bakalım gökten gelsin Mesih, yani ortalıkta çıksın bir Mehdi, işleri yapsın. Siz,
Hı.
siz terapi cemiyeti misiniz? Siz terapi, te, terapi camiası mısınız? Siz terapi tarikatları mısınız? Sakal cübbeyle girme ol, olmuyor bu aslanım. Asker nasıl kıyafetiyle geziyorsa ben, ben en büyük zaten makamı asker kıyafeti, yani manevi asker kıyafeti olarak gelirim. Edepli ölçü bellidir. Pantolonunu giy, gömleğini giy fark etmez. Ama Allah'a asker ol. Bu davaya sahip çık. Öyle herkes asker kıyafeti, polis kıyafeti giyerek polislik yaptığını zanneder. Sen ne yapıyorsun? Bu ülkeye, bu toprağa, bu milli değerlere, milli üretime, bor madenine, petrolüne, altınına, çıkarılmayan e, nedir o zenginliklerine ne yapıyorsun ve bunu ülken için ne derecede kullanıyorsun? Ülken için bunu nere, ne derecede kullanıyorsun? Bunu? Ne kadar katma değer katıyorsun? Benim bir şeyim olduğu zaman mı ben o adamın önünü açacağım da ondan sonra yok onu yapmış, bunu yapmış, savunma sanayisini coşturmuş. Benim olmadığı zaman ne olacak? Ortada bir sürü yetenekli gençler var, yetenekli insanlar var, bilimsel buluş, buluşlar yapan çocuklar var. Ne olacak yani? O zaman mı kıymetli olacak? Bu ülke kimsenin babasının çiftliği değil, adamın aklını başından alırlar. Adamın aklını başından alırlar. Allah alır. Yeryüzündeki de vazifeli kullarına aldırır. O yüzden herkes kendine çeki düzen versin. E, nedir o? Yeryüzünde görüyorsunuz, anlatıyoruz. Nedir o? Antarktikası, Grönland'ı, Deccal'ın yeryüzündeki nedir o? E, sprint olma, işi bitirme, yangınlar, depremler, tsunamiler, seller karıştırmış ortalığı. Harp silahları da aktif çalışıyor şu anda.
Cenab-ı Allah ellerinde tutmasa pek çok yerde e, tektonik deprem yapacaklar. Çok bildiğimiz şeyler var. Cenab-ı Allah şu mümin kullarının e, şey olmazsa, eskiden çok güzel bir hikaye vardı. Çocukken annelerimiz anlatırdı, böyle korkardık da biraz. Derdi ki her, her gece yılanların şahı, şahmaran karar verilmiş. İnsanları hepsini sokup öldüreceğiz diye Allah ona, onlara gece bir diş ağrısı verilmiş, oldukları yerden kalkamazmış gibi. Yani bir nevi Yecüc hikayesi gibi. Yecücler işte duvarları deleceklermiş.
Hı.
Tam duvar delineceği an çok yorulduk, yarın nasıl olsa bir metre bir avuç yer kaldı, orayı deleriz deyip geri çekilmeleri gibi. Bakın.
Evet.
Allah şahidindir. Allah onlara o musibetleri, belaları vermezse öyle cürümler, kararları alıyorlar ki inanın pek çok yerde taş taş üstünde kalmayacak. Cenab-ı Allah gene bize merhamet ediyor. O tektonik silahları, iklim silahlarını kullanmalarına izin vermiyor. Kısmen insanlık gevşediği zaman kısmen Cenab-ı Allah belamızı gökten vermese onların elanından veriyor. Ne diyor? Zalim Allah'ın kılıcıdır. Yani belasıdır. Seni zalime bırakır. Niye işini yapmıyorsun? Şimdi ikinci vitese doğru geliyorum.
Evet.
Niye? Size başlık verirken kalbime geldi. Kutsal ruhun sırrı dedim. Şimdi çok fazla tabii ki buna derine giremiyoruz ama bazı emareler vereceğim.
Evet.
Şöyle vereceğim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Mevla ruhtan ve kaderden bahseder. Fakat peygamberlerini de uyarır.
Evet.
Diğer insanları da uyarır. Der ki ruh ve kaderden size çok az verildi. Ruh ve kaderden size, ey peygamberler dahil olmak üzere size çok az bilgi verildi. Çünkü Cenab-ı Allah'ın indinde en değerli ve çok büyük sırlar taşıyan iki şey var. Bir tanesi ruh. Çünkü insanın sırrı ruhudur. Evet, cesedi bir mucize.
Hmm.
O güzel kirpikler, o güzel kaşlar, o güzel bakışlar. Ama şu anda gene ben sizinle ruhunuzdan teşrifi mesaideyim muhterem Arzu Hanım. Hocam diyeceksin yapma, benim auramı mı görüyorsun ya ötesini mi görüyorsun? Sizin şu anda bana bakışı, bakışınız ruh olmadan mümkün değil. Siz bana şu anda ruhunuzla bakıyorsunuz. Yapma hocam, işte benim gözlerim var. Gözlerimin içerisindeki iris tabakam var. Lefta işte tabakalarım var. İşte nedir o? Orada bir karbon var. Işık sistemi var. Işığı süzme sistemi var. O kamera kamera. Kamera neyse oraya elektrik gelmezse bir şeye yaramıyor ki. Cep telefonunuz full.
Evet.
Enerjisi var. Yok. Bir şeye yaramıyor ki. İşte gözden bakan zaten ruhtur.
Doğru.
Ruh gözü pencere gibi kullanır. Şu anda siz, ben karşılıklı birbirimize ruhumuzla bakıyoruz. O yüzden ruhumuz güzel olduğunda nazar oradan gelir. Bizim gözlerimiz, bakışımız, nazarımız tedavi edicidir. Ama kem gözle, kötü bir niyetle baktığımızda ruhumuz çok güçlü olduğu için ona nazar denir. Nazar nedir ya bakış? Bakıştan ben, bakışlara ne zarar verecek? Hayır. Ruhunuzdan bir şua yayılıyor, elektrik yayılıyor. O şua, o enerjiyi tespit etseniz, bir alet koysanız orada kaç volümle kötü mü, temiz mi geldiğini öğrenirsiniz. Başlar burası cızırdamaya. Zaten bazen bir yere girdiğimizde benim beyin nöronlarım böyle sinyal vermeye başlar. Gerilmeye başlarım. Anlarım ki burada habis bir şey var. Çünkü nöronlarımı toplayamam. Böyle bir sıkıntılı, heyecanlı hale girerim. Anlarım ki bu çevrede habis bir şeyler var. Ya da kişiyi anlarım. Kişi ya da o iyidir ama o ara habis duygularla, düşüncelerle gelmiş. Çünkü ben normal, sakin e, durumda olmuyorum. Radar gibi bir şeyleri çekiyorum böyle. Nöronlarım hazırlıklı oluyor. Ondan sonra işte orayı sakinleştirip oradaki kötü enerji atmaya çalışıyorsun veya bakıyorsun ki bu mühürlü. Mühürlü şeytanlardan ya onu orada felç ediyorsun. Yani zihnen felç ediyorsun ya da sen oradan, o senden uzaklaşıyor. Çünkü e, ona müdahale edemezsen, Allah ona izin vermişse, vermişse sana dokunmuyor. Ama niyeti belki sana düşünceyle, bakıştan zarar vermek. Ama sen onu hemen hissettiğin için blokajı koyuyorsun. Ayetel Kürsü'yü içeriden okuyorsun. Çaktırmadan enerji alanlarını gönderiyorsun. Yanındaki hadimleri, açık konuşayım biraz. Yanındaki korumaları vazifeye vazife veriyorsun. Saldırı yapabilirsiniz diye. Ya, gerekirse kafa da alabilirsiniz. Bakarsınız ki adam böyle bir anda kafasını yere indirmeye başlar. Bir enteresan hallere girer, kaçar gider orada. Bu, bu farkında olmayan bir dövüş, yani metafizik bir dövüş, dövüş sanatıdır. Oraya girmeyeceğim. Şimdi geleyim, ruhunuzdan bakıyorsunuz bana. Tamam. Şimdi bu ferdi olan ruh, müsbet, iyi olduğu zaman etrafındaki alanı da korur. O yüzden pek çok bilinmeyen Allah dostunun olduğu mahallelerde, semtlerde, nedir o şehirlerde adalet, asalet daha yüksek olur. O yüzden eskiden Allah dostları bir köye, bir yere gittikleri zaman insanlar kıymetlerini bilirdi. O adam oradan gitmesin, çıkmasın diye bahaneler bulurlardı. Bunu burada memnun edelim de buraya bereket gelir, bir süre sonra gitmesin diye. Çünkü onun etrafında hadim dediğimiz, yani Allah'ın yardımcıları, koruma ordularını bildiği için onların rahmet çekeceğini bilirler. Bilirler. Bak, Yani şimdi sen mi medeniyetsin ya da ultra ilmi biliyorsun, geçmiştekiler mi biliyor? Yani eşyayla, işte kullandığın cep telefonlarıyla, kullandığın son modellerle e, ilim olmuyor. Bazen o ilim mum ışığında araştırarak, görerek, eşyanın perde arkasını zorlayarak e, Allah sana nasip ediyor. Yani elinde son model kullandığın kalemle, cep telefonuyla e, bu ilim olmuyor. Yani eş, eşya üzerinden gitmiyor bu ilim. Geliyoruz. Bu şahsi ruhunuzun temiz müsbet enerjisiyle bunu yapıyorsunuz. Allah o bölgeye daha az bela verir. Şimdi zanneder ki işte emniyet burada kuvvetli, istihbarat burada kuvvetli. Ya orada bir güzel Allah dostu varsa onun okuduğu Kur'an, e, hadiste de öyle söylüyor. Sizin bugün evinizde okuduğunuz Ayet-el Kürsi, sizin bugün namazdan sonra yaptığınız iki dua e, komşunuza, apartmanınıza, mahallenize kadar sirayet ediyor. Orada bir Allah dostu var ya da orada iyi bir insan var. Ayet-el Kürsi okudu, yedi Ayet-el Kürsi, yedi felak, yedi nas okudu. Ya Rabbi komşularıma, konuma, komşuma dedi. O nefes o bölgede bir savunma sistemi kurar. Hatta bak hep Fuzuli'den örnek veriyorum. Mübarek bu sırrı bildiği için şiirinin birinde yirmi iki yaşlarda şerh ediyorum. Diyor ki insanların diyor nefesleri samimi, temiz çıktıkları zaman he sesi verirler. Allah sesidir bu. Allah da odur zaten. El, el ya da başımıza bir şey geldiğinde hay ya da ah. Bunlar hep Allah sesidir. Otomatik olarak insanın yaratılışında nefes sistemine Allah diye kodlanmıştır. Ah, ay, ha. Bunlar hep Allah sesi verir. Takısı el ah'tır. Yoksa ha, hu, he, hı, ha. Bunlar hep Allah sesidir. Hale siz bunları okuduğunuz zaman ah, verdiğiniz zaman temiz bir nefesle orada bir koruma alanı oluşur. Mahallenize, şehrinize bir sürü nedir o kötülük belayı Cenab-ı Allah o he size. Ve Fuzuli de bunu şiirinde sırrı bildiği için neş, neşrediyor. Diyor ki o bölgede diyor bazı güzel insanların diyor verdikleri aldıkları diyor ha he hı sesi diyor gökte diyor bir atmosfer olur, iklim olur, o şehre diyor bereket olarak yağar. Yağmur yağar. Bereket yağar. Çünkü he sesi yükseliyor göğe, Cenab-ı Cenab-ı Rabbil Alemin'in rahmetini cezbediyor. Pek çok güzel insan burada aldığı nefesle, okuduğu Kur'an'la, yolda gittiği zikirle, yaptığı iyilikle ha he ha he ha he veriyor. Günde yirmi dört bin kere bunu verir. Bu nefesler güzel olursa gökte bir e, toplanma, işte bugünküler aura diyorlar ona. Biz diyelim manyetik alan, manevi manyetik alan, işte o, o Cenab-ı Allah'ın rahmetini çekip melekler de onun etrafında toplanıyorlar zaten.
Şu bulutları rüzgarlar topluyor bir araya, bitiştiriyor, alıyor Trabzon'a getiriyor, İstanbul'a gidiyor. Burada bu kadar dünyada kurulduğundan beri bilim adamları da araştırmışlar. Dünyaya düşen yağmur oranı hep aynı. O kadar yükseliyor, o kadar çıkıyor. Ama bunu kim dağıtıyor?